Çok haklı olarak şöyle bir şey söyleniyor. İşte İstanbul Büyükşehir Hatay'a önemli ölçüde yardım ediyor. Ama diğer iller biraz eksik kalıyor şeylerini duyuyoruz. Şimdi depremin birinci gününün akşamına doğru AFAD bir eşleme yaptı. Dedi ki İstanbul Büyükşehir Hatay'a katkı verecek. Ankara Büyükşehir Kahramanmaraş'a katkı verecek. İzmir Büyükşehir Osmaniye'ye katkı verecek. Adıyaman'ı kimle eşlemiş AFAD biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Tunceli ile eşlemiş.
Bilmiyorum.
Ben şimdi bunu duyunca şaşırdım.
Ha.
Yani hani Tunceli önemli bir il ama hani görece kapasitesi sınırlı bir il. Koskoca Adıyaman, Adıyaman'ın da şeyini biliyorum. Hani depremden etkilenme durumunu biliyorum. Tunceli'nin kapasitesi Adıyaman'ı çözmeye, kaldırmaya yetmez diye arkadaşlarımızla derhal konuştuk.
Kaldırabilecek güçte değil.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bir inisiyatif kullandı ve Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni de Adıyaman'la eşledi. Normalde bunu AFAD'ın yapması gerekir, öyle değil mi? Üst organizasyon orada. Yani bir de şunu ifade edelim. Bize AFAD Hatay'a eşledi diye yalnızca şeye gitmiyoruz, Hatay'a gitmiyoruz. Her yere yetişmeye çalışıyoruz ama doğal olarak coğrafya çok büyük ve burada bir şeye ihtiyaç var.
Evet.
Etkin bir iş bölümüne ihtiyaç var. Yani bunu da özellikle ifade etmek istedim.
Dolayısıyla durum böyle.
Bir